Sınav öncesi son günlere girdik. dört Haziran Pazar günü, yani bu hafta sonu L G S gerçekleşecek. Sınava katılacak tüm öğrenciler ve aileler gibi bizler de oldukça heyecanlıyız. Heyecanınızı paylaşmak ve son günleri daha verimli geçirmeniz için hatırlatma ve önerilerde bulunmak istiyoruz. Ee, sınav sabahına göre uyanmaya ve yeterince uyumaya başlayabilirsiniz. Koca bir yılı ve özellikle sınavdan önceki son ayları yüksek tempoda geçirdiniz. Bu süreçte uykusuz kaldınız. Ders çalışarak sabahladınız. Uyku düzeniniz epey bozuldu. Ancak sınav sabahı erken kalkmanız gerekecek. Sınav dokuz otuzda başlıyor. Ancak sınav salonuna erken gitmeniz, son kontrollerden geçmeniz gerekecek. Bugünden başlayarak erken yatabilir ve sabahları sınava hazırlanacakmış gibi uyanabilirsiniz. Böylece sınav gününü de birden çok kez prova etmiş olursunuz. Ee, sınav sabahına uygun şekilde kahvaltı yapmak da oldukça önemlidir. Kahvaltı günün en önemli öğünü. Hele ki L G S, Y K S gibi uzun saatler süren sınavlara girmeden önce dengeli ve yeterli beslenmek çok önemli. Kahvaltınızda tükettiğiniz besinleri doğru seçer ve porsiyonunuzu ihtiyacınıza göre belirlerseniz sınavdaki enerji ihtiyacınızı karşılamış olursunuz. Günde birkaç kez nefes egzersizi yapabilirsiniz. Nefes egzersizlerinin nedenle önemli olduğu ve stresle başa çıkmada ne kadar etkili olduğu bilimsel olarak da kanıtlandı. Bugünden itibaren gün içerisinde birkaç kez nefes egzersizi yaparak yeni bir rutin geliştirebilirsiniz. Sınav öncesi veya sınav anında stres yaşadığınızda, e, nefes çalışması yaparak stresinizi kontrol altına alabilirsiniz. Üstelik stresi kontrol etmenin dışında dikkati odaklamaya ve zamanı daha verimli kullanmaya da katkı sağlıyor. Hatırlamanızı ve olumsuz düşüncelerle başa çıkmanızı da kolaylaştırıyor. Ee, uyumadan önce ve güne başlarken kısa tekrar yapmak. Sabah kalktığınızda zihin ilk neyle karşılaşırsa onu işlemliyor. Bu nedenle sınav öncesi süreçte uyumadan önce ve sabah kalkar kalkmaz öğrenmekte zorlandığınız bilgileri gözden geçirmenizi öneririz. Kısa notlar aldığınız, formüllerin, hatırlatıcıların olduğu kağıtları başucunuzda tutabilirsiniz. Uyumadan önce ve uyanır uyanmaz bu bilgileri tekrar edebilirsiniz. Ee, sınav öncesi son günlerde öğrencilere destek olmak için ailelere öneriler. Özellikle son bir yıl boyunca siz de çocuğunuzla birlikte sınava hazırlık yaptınız. Daha iyi bir gelecek inşa etmesi için destek oldunuz, kaygılarını dinlediniz. Sınavdan önceki son birkaç günün içerisindeyiz. Bu önemli süreçte çocuğunuzun kaygıları artış gösterebilir, olumsuz düşünceler artabilir. Uyku düzeni, beslenmesi değişiklik gösterebilir. Daha içe kapanık, karamsar veya öfkeli olabilir. Çocuğunuz stresle başa çıkmakta zorluk yaşayabilir. Dolayısıyla sınav öncesi bu son günlerde çocuğunuz şefkatinize, desteğinize ve ilginize daha fazla ihtiyaç duyabilir. Bu süreçte sergileyebileceğiniz yapıcı tavır ve tutum daha iyi hissetmesine katkı sağlayacaktır. Ee, birlikte yapmaktan keyif alacağınız aktiviteler için zaman ayırın. Çocuğunuzla birlikte gündeminizde sınav olmadan keyifli zaman geçirebilirsiniz. Sınav sonrası çıkacağınız kısa bir tatili planlayabilir, yaz dönemini değerlendirmeye yönelik planlar yapabilirsiniz. Bu planlar bir yaz tatili olabileceği gibi günübirlik şehir içi aktiviteler veya evde yapabileceğiniz faaliyetlerle ilgili de olabilir.
Sınav öncesi dönemde sınav sonrası için plan yapabileceğiniz gibi son günlere yönelik de plan yapabilirsiniz. Beraber yürüyüşe çıkabilir, spor yapabilir, birlikte film izleyebilirsiniz. Amacınız çocuğunuzu gün içerisinde birkaç saatliğine de olsa sınav düşüncesinden uzaklaştırmak olmalı. Sınav öncesi dönemde vereceğiniz en önemli destek ise gerçek dışı beklentilerden uzak olmanızdır. Çocuğunuzun potansiyelini kabul etmeli ve performansını takdir etmelisiniz. Olumlu dil ile konuşmanız, başarı veya başarısızlığın ilişkinizi değiştirmeyeceğini hissettirmeniz son derece önemlidir. E, Fen bilimleri okulları olarak sınava girecek tüm öğrencilere başarılar diliyoruz.